Merhaba sevgili çocuklar, ben Ayşegül öğretmen. Nasılsınız? Evet, iyiyim dediğinizi duyuyorum. Çok güzel. Çocuklar, ama ben bugün biraz mutsuzum. Evden çıkarken çünkü kıyafetime uygun bir kolye bulamadım. Ne yapsak acaba? Evet, çok güzel. Burada oyun hamurları var çocuklar. Bunlardan biz kendi kolyemizi tasarlayabiliriz. Değil mi? Bunları küçük küçük yuvarlaklar, daireler oluşturarak bunlardan güzel bir kolye yapalım. Ne dersiniz? Çok güzel. Hadi bakalım o zaman. İlk önce hangi renklerden yapacağımıza karar verelim. Evet, ben kırmızı, sarı ve mavi rengini seçtim. Siz de istediğiniz rengi seçip kendinize güzel bir örüntü oluşturarak kolyenizi yapabilirsiniz. Bunun için önce kırmızı oyun hamurundan bir parça alıyoruz. Böyle yuvarlıyoruz. Küçük bir daire yapıyoruz. Evet, sıra sarı renkte. Şimdi yine aynı şekilde yuvarlıyoruz. Bakın, tıpkı kolye boncuklarına benzedi değil mi? Çok güzel. Sıra mavide. Evet, bu şekilde renk örüntümüzü de oluşturduk. Şimdi hangi renk? Tekrar kırmızı. Evet. Hangi renkli çocuklar? Sarı. Çok güzel. Evet. Daha sonra tekrar mavi. Evet. Şimdi siz söyleyin. Hangi renk? Kırmızı. Çok güzel. Tekrar sarı. Ve yine mavi. Aa, çok güzel oluyor bu kolye. Bir an önce bitse keşke. Evet. Kırmızı, sarı ve mavi. Evet, çok güzel oldu. Ama bir şey unuttuk çocuklar. Biz oyun hamurlarını ipe dizemeyiz ki. Bunu nasıl boynumuza asacağız? Ne yapsak ki? Acaba başka neyden yapabiliriz? Şuralara bir bakalım. Aa, burada makarnalar var. Bunları hem ipe geçirip hem de rengarenk boyayıp yine güzel bir kolye yapabiliriz. O zaman sulu boyamızı alalım. Hemen makarnalarımızı boyamaya başlayalım. Rengimiz yine aynı olsun çocuklar. Neydi örüntümüz? Kırmızı, sarı ve mavi. O zaman kırmızı boyamızı hemen alıyoruz. Makarnamızı boyuyoruz.
Kuruması için bir tabağa bırakıyoruz. Evet, şimdi sıra hangi renkteydi? Evet, sarı. Çok güzel biliyorsunuz. Bunu da sarıya boyayalım. Şimdi hangi renkti? Mavi. Evet, kolyemize yetecek kadar makarnayı böyle boyadıktan sonra bunları kurumaya bırakıyoruz. Birazdan ipe geçireceğiz. Evet çocuklar, boyadığımız makarnalar kurudu. Bunları kolye yapmadan önce renklerine göre hemen ayrıştıralım. Evet, çünkü daha sonra yine aynı renk örüntüsünü takip ederek makarnalarımızı kolye için ne yapacağız? İpe takacağız. Hemen ayrıştırıyorum. Kırmızılar bir tabağa, sarılar, evet, kırmızılarımız. Evet, ipimizi aldık. Neydi renk örüntümüz hatırlayalım. Kırmızı, sarı ve mavi. Evet, şimdi siz söyleyin. Kırmızı, sarı ve mavi. Aynı şekilde devam ediyoruz. Sarı ve mavi. Evet çocuklar, benim kolyem hazır. Şimdi bunu bağlayıp boynuma takacağım. Siz de istediğiniz renkleri kullanarak böyle kolyenizi oluşturabilirsiniz. Çok güzel oldu. Sizinkileri de merakla bekliyorum. Hoşça kalın.